Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Lucifer serimizin onuncu bölümüyle beraber karşınızdayım. onuncu bölüme özel uzun bir bölüm olsun istiyorum. Yani bol keyifli bir video sizi bekliyor diyebilirim. Çayınızı kahvenizi hazırladıysanız haydi videomuza geçelim. Videoya geçerken de bana destek olmak isterseniz aşağıdan abone olup beğeni atarsanız en büyük desteği sağlamış olursunuz. Dostlarım bildiğiniz üzere sizlerle beraber bir pazar kurmuştuk. yedi won'un üstünde bir para gelmiş pazarımızdan. Simyalarımız satılmış. Üstüne baya baya eşyalarımız kasılmış. Balık sandıklarını ve üstümüzdeki eşyaları tekrardan pazara kuralım. Baya bir para gelecek zaten yirmi won'un üstüne diye düşünüyorum. Bu parayla da kendimize bir iki tane daha ateşli item alalım. Katta dayanacak hale iyice gelelim. Ee, sonra isteyen arkadaşlarımızı birden altmış bir level'a kasıp oradan para kazanmaya başlayacağız. Dostlar zırhlara baktım. Şöyle bir zırh buldum bir buçuk won'a. bir won yirmi M falan, on beş ateşlisi var. Hatta bir won'a düz sadece on beş ateş efsunusu var. üç tane efsun falan. Ee, böyle bir zırh vurdum. elli en fazla verelim. Hem yanına on beş kılıcı, üç absorbesi, altı da büyüsü gelsin. Her yerde işimize yarar. Kılıç böyle ufaktan dalaşan insanlar için, absorbe ve büyü de e, Kızıl Orman'da ufaktan işimize yarar. Her türlü kötü değil. Zaten taşları da eklenmiş. bir buçuk won ucuz bir fiyat. Alalım, hayırlı uğurlu olsun. Bir de bir bilezik bakacağım. Uyguna bulursam bir bilezik alalım. Ee, sonrasında devam ederiz yolumuza. Eşyalı itemleri şimdilik değil de böyle bol bol paramız olduğu zaman alırız. Kostümümüze de on beş ateş getirdiğimizde cillop gibi olur çar. Dostlarım bileziklerden de şöyle bir şey buldum bir won'a. Sadece cennet arattım. Zaten artısını ufaktan basarız, bir de kritik kazanırız diye. Bir won'a on beş ateş, iki bin E P, üç absorbeli bir ko-, e, bilezik buldum. on mistiği on orku da ufaktan işimize yarar. Güzel olur yani. Kötü olmaz. Bayağı iyi bir bilezik ve harbiden de bir won'a bayağı iyi bilezikler var. Aynı bu adamdan bu arada. E, güzel bilezikler koymuş ucuzdan ucuzdan. Aynı on beş ateş bin beş yüz E P beş absorbeli falan filan da görmüştüm. Bu hoşuma gitti şu anda. Bunu almak istiyorum. Artı yediye artı sekize beraber basarız. Kritiğini ufaktan arttırırız. Hayırlı uğurlu olsun. Vallahi çok para gitmeden, e, ufaktan hemen halletmiş olduk itemlerimizi de. Bir won harcandı abi. Güzel. E, oyunda bayağı kasmış. Gidelim bir de kostümlerimizi halledelim. Kata çıkalım. Dostlarım şöyle elli tane kostüm efsununa çekiyorum. Artık kaskımıza da on beş ateşin yanına güzel bir şey gelsin. Absorbe geliyor muydu bilmiyorum ama böyle şeytanıdır, e, ölümsüzdür bir şeyler gelirse de fena olmaz. Yani en kötü pazara bile atabiliriz çok güzel bir şey gelirse. Son yirmi mi vereceğim. Ee, yoksa gelmezse de yapacak bir şey yok. on ateşte dururuz artık. Zaten muhtemelen dayanırız ama güzel. Zaten muhtemelen dayanacağız biz, e, şu üstümüze aldığımız itemlerle ama tam olalım ya. O kadar kostüm almışız. on beş ateş gelsin bari. Boş durmasın. Tamam okey abi, sabitledik. Şu anda ateşimize bakarsak muhtemelen altmış yetmiş ateş mi olduk la bir anda? Harbiden bir anda yetmiş ateş olduk. Biraz fazla dizdik aslında. Biz elli ile falan rahatlıkla dayanırdık ama lagdan magdan hiçbir türlü ölmeyelim. Her türlü zaten lagdan ölmediğimiz zamanlarda ay ışığını biz buradan boldan boldan çıkaracağız. Bir won para verdik itemlerimize, çok değil. H P'miz de on üç buçuğa kadar yükseldi abi. Bayağı güzel şu anda var ya, çar oturdu yani. Şöyle yan karakterimde güzel bir pazar kurdum arkadaşlar. Balık sandıklarının dört dokuz yüze küçüğünü, dokuz M dokuz yüz doksan K'ya orta boyunu, on dokuz buçuğa da, e, büyük boyunu koydum. Gayet güzel fiyatlar, bayağı bir para gelecek buradan. Diğer itemlerimizin fiyatlarını şöyle size ufaktan göstereyim ve ben yemeğe kaçar. Buradaki paralar da bol bol gelsin bize.
Dostlarım üçüncü kata geldik. Aşk nedir adlı otuz dokuz level arkadaşımıza elli beş level'a bir won karşılığında satacağız. Ee, kısa olacak ama bizim ilk müşterimiz için bence iyi olacak. Ee, biraz çiçek çocuklar açayım. Hemen liderin artılığını çıkarayım. Kasmaya başlayalım. Şöyle liderin artılı çıkarttım. Taktım abi. Ee, ilk odamızı burada çekelim. Hatta o avcı bir arkadaşımız varmış. Şöyle bu tarafa doğru gidip çekelim. Ee, arkadaşımız da arkadan takip ediyor zaten bizi. Bastım. Bir tane de yeşil potumu bastım. Zaten canım bile oynamayacaktır değil mi? Aynen öyle abi. Ufaktan ufaktan kasalım. Şuradan da eşit yapalım. Burayı unutmayalım. Muhtemelen onu söyledi arkadaş da. elli beş level'da görüşürüz. Karakterimiz harbiden oturmuş şu anda. Deli gibi e, vuruyoruz ama altımıza sanırım general var. O bize vurduğunda şu anda tek yiyeceğiz. Buraya kim general atmış bilmiyorum ama kestik mi? Yok abi, kesemedik. Komutan varmış. Şuradan hemen kaçalım. Biri general atmış. Arkadaş cadı dediydi. Ben de göremediydim. Muhtemelen generalden bahsediyor abi. Problem yok. Yolumuza devam. Dostlar abimize elli beş level'a kastık. Bir won'umuzu zaten vermişti. Hayırlı uğurlu olsun. Çar kasmaya devam. İşi sevdim ama fazla lag var. Dostlar Kızıl'a girdim. Abimlere metin düşürmeye kalkarken beş kişi altı kişi olduk Kızıl'da. Beraber oyun oynamaya devam ediyoruz. Şu anda abimin kanalında canlı yayındayız. Akşamları oluyoruz. Böyle Kızıl'da falan takılıyoruz. Bayağı keyifli bir andayız. Şu an dört beş kişi metin kesiyoruz. Biz zaten kendimize gece yarısı beşte falan altıda falan oyuna girdiğimiz için orada bol bol düşürüyoruz eldiven. Abimlere de düşürelim burada. Bayağı da yardım eden arkadaş var. Ne oldu ya burası? Dostlarım tekrardan zindandayız. Bu sefer de abimi kasıyorum. Bir ücret karşılığı değil. Aynen gene beni kaybetmiş geldi. Bir ücret karşılığı değil. Abimi elli beş level altmış bir level'a kadar kasacağım. Hızlı kasıyoruz bu arada. Harbiden karakterimiz iyi. Bazen keskinlik bitiyor. Keskinliksiz bile dayanıyoruz pelerinlere. Harbiden oturtmuşuz karakterimizi. Çok da pelerin atmıyoruz. Hızlı hızlı abim hatta kaç dakika olmuş? kırk dakikada elli level'a kadar ulaştı. bir level falan da buraya geldiğinde herhalde. Ben kasmaya devam edeceğim. Abimi kastıktan sonra müşteri aramaya devam. Bize bol bol para lazım. Dostlarım Burak abiyle beraber karanlık hayalet kesmeye geldik. Buradan sonra da gidip sarı kaplan hayaletini kesmek istiyoruz. Hem eski anılarımızı canlandıralım. Güzel bir nostalji olsun. Hem de buradan güzel güzel event eşyaları düşüyormuş. Her zamanki gibi Burak abiyle boss kesmeye devam ediyoruz diyebilirim yani. Gerçekten karanlık hayalete de güzel bir hasarımız olmuş. iki bin dört yüzü görüyoruz. iki bin beş yüzü kritikle beş K'ya kadar görüyoruz. Hasarımız güzelce artmış. Skillimizi perfect yaptığımızda çok daha fazla artacağını düşünüyorum. Şöyle patlattık boss'umuzu, küçük kutsama attı abi geri. Gayet güzel. Event eşyası atacağını aslında level'ımızdan konusunda biraz şüpheliydik ama aldık abi. Hayırlı uğurlu olsun diyebiliriz. Buradaki karanlık hayaleti de keselim. Burak abi ittiriyor ama bir sıkıntı olmayacaktır. Sonra gidip sarı kaplan hayaleti geçeceğiz. Umarım kimse kesmemiştir abi onları da. Sonra en son planımızda sürpriz olarak Alev Kralı arayacağız arkadaşlar. Bulabilirsek onu da keseceğiz. Bugün yani tüm nostaljilerimizi, eski anılarımızı canlandıracağız diyebilirim. Ve bol bol da event eşyası kasacağız yani. Hop derken ikinci patladı abi. Ruh taşı attı yere. Gayet güzel. Küçük kutsamayı da attı.
Arkadaşlar Sarı Kaplan hayaletimizin yanına geldik. Orada bizi bekliyor. Kesmeyeli gerçekten çok uzun zaman olmuştu. Burak abiyle beraber dalıp kesmeyi deneyeceğiz. Umarım tek yemeyiz. Hasarımız da yeter diye düşünüyorum. Gidip yanına keseceğiz. İçinden çıkan e, sandıkları da sonrasında beraber açarız zaten C H C H dönüp. Şu anda Burak abiye fokuslandı, onu kovalıyor ama biz de dalacağız tabii ki. Hop şöyle Burak abiye vurmadan uzaktan uzaktan bir şekilde aynen öyle tutturduk. Hasarımız buna daha az abi karanlık hayaletinden bin üç yüz elli bin dört yüzde görüyoruz. Kritikle iki bin sekiz yüz bence gayet güzel bir hasar. Canı da eriyor abi bol bol, çok güzel. Ee, bizim için keyifli, bu boss'umuzu da patlatıyoruz. Hop patlattık abi. Sarı Kaplan hayalette kesmedik demeyiz. Gerçekten kesmeyeli uzun zaman olmuş. Burak abi zaten yeri bana bırakıyor. Sandıkları beraber sizlerle beraber açarız. altı C H'de dönelim gelelim, e, beraber sandıkları açalım. Dostlarım altıncı Sarı Kaplan hayaletimizi üstümüze çektik. Kesmeye devam ediyoruz. Toplamda altı C H'de dönmüş olacağız. Buradaki kaplanımızı kestikten sonra gayet keyifliydi abi hasar. Oo. Evet arkadaşlar o beklenen ana geldik. Alev Kral şu anda karşımıza duruyor. Burak abi de ürkütme hayvanı yazmış. Harbiden de ürkütmememiz lazım. Gerçekten çok uzun zamandır Alev Kral arıyoruz. Yani yaklaşık yarım saati bile geçmiş diyebiliriz. Tüm C H'nin her yerlerinde aradık. Bir elin yaşamda olsun diye Burak abi de doğru söylüyor. Çünkü bazen tek attığı olabiliyormuş. on K'nın üstüne vurabiliyormuş. Ee, dalacağız abi. Umarım kesebiliriz diyebiliriz. Hasarımız yeter diye düşünüyorum. Oo bayağı güzel hasar yiyor ha. Burak abi de vurmaya çalışıyor ama. Aa, Burak abi vuramadan kestik. Ateş Kral yere düştü. Ya keşke Burak abi de vursaydı. Harbiden güzel olurdu ama biraz sıkıntı yaptık ya. Ben gerçekten tek yiyeceğini düşünmüyordum. Sandığımız yerden alalım. Yanda Metin de var. Onu da keselim isterseniz. altı yedi tane falan Metin buldum zaten bu Ateş Kralı bulana kadar arkadaşlar. Hepsini kestim. Sandığını da sizlerle beraber açalım istiyorsanız. İlk sandığımız bir daha zor buluruz diye düşünüyorum. Tecrübe puanı çıktı. Yapacak bir şey yok abi. Metnimizi keselim. Yolumuza devam edelim. Biz aramaya devam eder miyiz bilmiyorum. Dostlarım kastığın ekstra B K'ları şamanla beraber on B K karşılığında çevir, şaman B K'ları para ediyor demiştiniz. Ben de sizin söylediğinizi gerçekten doğru buluyorum ve e, üstümdeki fazlalık B K'ları yere atmak yerine veya yüz K'dan pazara koymak yerine şaman B K'sına dönüştürmek istiyorum ve bakalım dönüştürelim ne çıkacak. Çöp B K'ları koydum. Tamam diyelim bakalım ne çıkacak. Şimşek pençesi bir buçuk emlik bir B K çıktı. Bir em verdik. Hadi diyelim okey diyelim ya. Çok kötü değil yani. En azından bir tane B K kuracağız. Çok uğraşmayacağız pazarımıza. Tekrar on tane koydum. Tamam diyelim bakalım ne verecek. Uçan tılsım. Bak işte bu gerçekten kötü ama yapacak bir şey yok. Ee, böyle denemeye devam ederiz. Şamanla denemek çok daha iyi. Çünkü büyülü keskinlikte falan sadece keskinlik B K para ediyor ama burada bayağı eden var. Ayrıyeten de kararımı verdim. V S'li ejderha yardımı yapacağım arkadaşlar muhtemelen. Muhtemelen diyorum, şu anda yüzde doksandayım. Ee, biraz olsun diğer karakterlere kayıyor gözüm ama olsun. Bu karakterimde yakın zamanda güzel para kasımızı, yakutumuzu aldığımızda yetmiş beş level'a iki üç saatte büyük odada atarız diye düşünüyorum. Denk getiririz bir ara. Ee, şimdilik kalsın. Ee, skillini tabii ki de M yapıp okumaya başlarız. Güzel abi. Dostlarım şimdi bir arkadaşla anlaştık. Yan karakterini altmış dokuzdan yetmiş beşe kasacağız. Ortalama bir saat artı yabi artı bineğini üç won on beşe kasacağım. Yani iki buçuk won'a saati dedik. Artı e, ürünler e, üç won on beş M dedik. Hayırlı uğurlu olsun.
Ee, yabileri ve bineği yukarıda katın, kattaki çarına vereceğim. Ee, bir saat boyunca da kasacağız. Arkadaş abisini ve bineğini teslim ediyorum arkadaşlar. Büyük oda boşmuş C H beşte, malum sabah saatleri şimdi var ya, kasmak harbiden ne zevkli olur. Yani şu zevki bir ben bilirim, öyle söyleyeyim sizlere. Normalde buralar çok zevksizdir ama hem lag olmayacak hem büyük odada efil efil kasacağım. Envanterim biraz kirli, kusura bakmayın. Bakın lag yok, direkt bastım abi, çektim. Ee, iki odayı da döneceğim. Seri seri arkadaşımızı kasacağız. Çok mutluyum şu anda. Dostlar arkadaşımızı bir buçuk saatin sonunda yetmiş beş level'a ulaştırdık. altmış dokuz level'dı. altı level'ı ne kadar zamanda aldı? bir buçuk saatte falan aldı. Yok, bir saat yirmi dakikada falan aldı. Güzeldir abi. Paramızı da aldık. bir saatte direkt cash paramızı almak beni çok mutlu ediyor. Hiç pazarla mazarla uğraşmıyoruz. Güzel abi, kasmaya devam. Büyük oda çok güzel oldu. Dostlar abimizden fazladan bir yetmiş M alıyoruz. Çünkü yirmi dakikada faz-, yirmi dakika fazla kastım. bir won verecekti. Çok olurdu. Ee, ellerine sağlık demiş. Teşekkür ederim kral. Ee, yine bekleriz. Dostlarım birazdan balıkçılık eventine katılacağız. Bir arkadaş geldi, dedi ki biraz hidra sandığı aldım. Benim için bunları açar mısın dedi. İçinden çıkanı ona vereceğiz. Yarı yarıya bari yapalım diyor. İçinden çıkanın yarısı senin olsun diyor. Ama teşekkür ederim abi. Kabul edemem. Ne çıkarsa kendisine vereceğim. Umarım şuradan bir büyülü metal alabiliriz onun şansına da. Güzel olur. Yani severim. Ee, bizim için de iyi içerik oldu. Bayağıdır hidra sandığı açmıyordum. Mutlu oldum yani. dört sandık oldu. Bir şey çıkmadı ama buradan bir büyülü metal ver be kanka. Adamı bari sevindirelim. Kötü olmasın. E, kötü ruh kovma kağıdı. Protein lokması. Hadi oğlum. Parşömen. Zihin taşı. Hadi tak. Maalesef adama büyülü metal çıkmadı ya. Çok kötü oldu bu ama olsun, yapacak bir şey yok. Para edecek de bir şey yok ki, adamın envanterine koyamıyoruz. Geçit bileti falan bana geldi abi. Burada yapacak bir şey yok. Ee, her şeyi envanterine sürükleyelim görsün. Abi büyülü metal çıkmadı ya. Maalesef bu konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Arkadaşımız tekrar geldi arkadaşlar. Çıkarana kadar devam edelim dedi. Para var dedi. Sıkıntı yok dedi. Ben dedim tamam, istediğin gibi olsun. Bana fark etmez dedim. on bir tane koydu. on birisi dört wondu diye hatırlıyorum. Umarım artık buradan bir tane büyülü metal çıkarabiliriz. Hadi başlayalım bakalım ilkini açmaya. İlkinden kötü ruh kovma kağıdı. Kötü ruh da bol bol çıksın abi. Önemli değil. Hatta iki tane ayıralım şuradan. Bol bol çıksın. Kötü ruh da güzel paradır ama buradan bir tane metal almazsak artık bayağı bir ayıp olacak yani. Bayağı bayağı ayıp olacak. Ee, potlar modlar çıkıyor. Protein lokması. Kötü ruh kovma kağıdı. Niye böyle gözüküyor? Abi ben nereye bakıyorum? Pardon pardon pardon. Devam abi. Zaten aynı şeyler çıkıyormuş. Kutsama kağıdı, lider notu, geçit bileti falan. Hadi lan. Zihin taşı destesi. Oğlum çok para verdi arkadaş buraya. Kral kaplanı beyaz. Madem bu kadar şanssız olduk, üstüne kalan itemler de bizde kaldı. Çer çöp ama gene de e, kuşağı deneyip e, kendiminkiyle geçerse ona vermek istiyorum. Hayır diyor ama ben ona bir şekilde veririm abi, sıkıntı yok. Harbiden üzüldüm çünkü. Yeter ki geçsin yani, ben ona bir şekilde vereceğim. Kombinasyona girelim abi. Üste kırmızıyı, alta beyazı. Tak vurdum. Oğlum ne bu şansımız bugün? Dostlarım balıkçılık eventimize başladık. Hidra sandığı konusunda şanslı değildik ama üç tane yabiyi ardı ardına tutmayı başardık. Bay, gayet iyi. Geçen eventten kalan dört yüz tane yapboz sandığımızla şu an altı yüz tane falan kasmışız. iki yüzlü olunca buraya aktarmıştım süreyi hesaplamak için.
on birde deluxe'umuz vardı. Üstüne yüklenmeye devam ediyor. Bol bol e, balıkçılık eventine katılacağım. Dostlarım arkada balık tutmaya devam ediyoruz. Şamanımız köydeydi, artık dizmeye başlayacağımı söylemiştim. Bir tane arkadaşımız zırh satıyormuş. Şöyle güzel bir zırh, bin beş yüz E P, on absorbe, elli S T R. Bizim elemente ihtiyacımız yok. Tam istediğimiz tarzda bir zırh. E, fiyatı sen söyle diyorum. Vallahi sen söyle, benim için sorun yok diyor. Bir anlaşınca şu zırhı almak istiyorum. Gerçekten hoşuma gitti. Tamam dostlar, anlaştık. iki won verince arkadaş kabul etti. Normalde bin beş yüz E P on absorbeye bir won vereceğim diyordum. Tamam diyordu. elli S T R eklenmişine de bir won fazla vereceğim dedim. Arkadaş da tamamdır dedi. iki won verelim. Paramızın hepsi bu çarda duruyor bu arada. Abime borcumuzu ödeyeceğiz abi yarın. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Zırhımızı aldık. Üstümüze de takalım. Bence gayet güzel gözüküyor yeşil yeşil. Arkamıza da bir tane kuşak eklendiğinde bayağı bir yakışacaktır. Skill'lerimi sıfırlayıp artık bu şamanın da skill'lerini em yapıp teşekkür ederim güle güle kullan demiş. Ee, hayırlı uğurlu olsun ikimize de. Bu karakterimizin skill'ini hemen em yapalım. Dostlarım M'e geçti ama yemin ederim yaklaşık on beş tane de falan geçti. on altı on yedi bile olabilir ama on beşe yani en az on beş diye düşünüyorum. Niye bu kadar yaktı anlamadım. Yaşlı kadına bir fal baktırdım. E, pek şanslı dedi. Harbiden anlamadım ama M oldu. Sizle beraber B K'mızı okuyalım. Bari buradan şansımız olsun. İyi bari abi. M iki oldu. Gayet güzel. on sekizde mi geçiyor diyecektim artık. on beş yere yanar mı ya bir skill? Dostlarım balıkçılık eventinden durum bilgilendirmesi yapıyorum. iki bin dokuz yüz yirmi dokuz tane yapboz sandığımız olmuş. Bunları cumartesi günü eventte oynayacağım. Ee, biraz da kendimiz kasarız. Yaklaşık dört bin tane iki saatte falan oynadım desek. Oradan dört yüz açıma yakın bir sandık gelir. Tanesi beş M desek açımına da yirmi won'a yakın bir para gelir abi. Gayet güzel diyelim. Köşemize dursun yapboz sandıklarımız. Bol bol da deluxe çıkmış abi. En sevdiğim, en sevdiğim. Ee, hemen silahımızı kuşanalım artık. Diğer farmlarımızı yapmaya gidelim. Tabii ki de diğer farmlar bize daha fazla para katmaz. Yapboz sandığını yapmaya devam ederiz ama e, öncesinde yapmak istediğim ve basmak istediğim güzel şeyler var abi aklımda. Onları sizlerle beraber yapmak istiyorum. Dostlarım bakın ben ne görüyorum. Cennet bilezik artı sekizler bir won yirmi sekiz M'e kadar çıkmış. Hadi bir won otuz M diyelim bunlara. Ve gerçekten cennet bileziklerin artı sekizi satılıyor. Kolye gibi değil. Yıllarca pazarımda beklemiyor abi. Artı yediye baktığımızda da tanesini kırk M'e koymuşlar. Yani üç taneden bir tane geçse bile kârdayız abi. on M falan kârdayız. Ki ben daha fazla geçebileceğine inanıyorum ve görmüştük de beraber bastığımızda. Şuradan biraz toplamak istiyorum iki wonluk. Üstündeki malzemeler zaten bende biraz olsun vardı. Eksikleri tamamlarım. Beraber biraz bilezik basalım. altı tane artı yedi bileziğimi aldım. Kuyumcunun yanına geldim. Buradan iki tane çıkarsa yirmi M karımız var. Gerisi de bir won otuz M, bir won otuz M karımıza kar ekliyor abi. Haydi basmaya başlayalım. altı tane alma sebebim de üçte bir, üçte bir geçerse tam kar olur diye düşünmüştüm. Ee, şamanımla geldim. Kuşağımı da aktardım. Bize şans getirsin ve güzel dursun diye abi. Gayet de güzeliz. Kutsamamızı basalım ve e, bileziklerimizi denemeye başlayalım. İlkini bastım. Maalesef yandı. Şunlar da ilk olarak bir geçse insanı böyle çok mutlu edecek. Stresten kurtaracak ama o şu anda üçte üç yanarak gittik. Bir tane daha yandı. Yapma be oğlum. Hiçbir zaman böyle yapmamıştın ya.
Bir tane geçti. Haydi oğlum sen de geç lütfen. Maalesef. bir won otuz M'lik bir bilezik aldık. Toplamda bir won on M falan zararımız var. Olabilir abi. Sürekli kar ediyorduk zaten bu bilezikten. Şimdilik zarar ettik maalesef. Yapacak bir şey yok. Dostlar patron çıldırdı. iki buçuk üç wonluk sandık aldım geldim. on beş tane birbirinden değerli sandığımız var envanterimizde. Gerçekten görsel şölen diyebiliriz. Şimdi fiyat olarak değersizden değerliye doğru sandıkları açacağım. İçinden bin bir çeşit eşya çıkabilir. Jotun sandıklarından tanrıların meyvesi çıkarsa dört buçuk won gibi bir fiyatı var. Sanırım e, Nemere'nin içinden de çıkıyordu. Haydi açmaya başlayalım sizlerle beraber. Razadorları açacağım ilk önce. Sandıklar konusunda hep şanssız ilerledik serimizde ama ben artık şanslı olabileceğimi düşünüyorum. Bir level geldi, korktum ama level atlayabilir abi bu karakterimiz, hiç problem değil. Razadorlardan çok bir ümidimiz olmadı. Oyun e, başından beri, serinin başından beri açıyoruz. Aynen, maalesef bir şey çıkmadı abi. B K'sı bile güzel değil. Kılıçların da güzel ortalaması yokmuş. Olsun, devam edelim. Bilgi kısmımız açık. Nemerelere başlayalım. Nemerelerin tanesi on yedi M. Evet, boşa gitti abi bir tane sandığımız. İkinci sandıkta çöp. Oğlum bize bir tane güzel pet kitabı sandığı. İyisin oğlum. E, fiyatını çıkardın. Ustanın karizması ediyor muydu bilmiyorum ama edebilir. Açmaya devam edelim. Daha bir tane sandığımız var. Hadi bir şey. Maalesef bundan da vermedi. Pet kitabı sandığı bir kısmını çıkardı diyerek okeyleyelim abi. Devam edeceğiz. Jotunları da açalım. En son yer ayarlayıp meleğleri de açarız. Haydi açmaya başladım. Altın kenet, akik. Akik muhtemelen para etmiyordu. Devam abi. Tecrübe abi. Tecrübe çıka çıka level kastık be. Zehir kılıcı Efsun'una bakarız. Devam. Kaplan kalkanı. Gene tecrübe yüzüğü. King kılıcı. Bari zehir güzel ortalama var mı? on dört. King kılıcı on iki. Ha, sinirlendim abi. Boş eşyaları yere atıyorum artık. Yapacak bir şey yok. Yaşlı kadına da sorduğumuzda bize pek şanslı diyordu yani. Yaşlı kadına da güvencemiz artık bilmiyorum yani nasıl bir güvencemiz var. Bir tane sandık açtık. kırk M çıktı. Gayet güzel çıktı para olarak ama genel olarak zarardayız abi. Bir tane alev çıkarması lazım bizi kurtarması için. Gene kırk M çıktı. İlk defa bekçi sandıklarından yank konusunda şanslı ilerledik. N T diyelim. Şansımızı denemi-, denemiş olduk. Yaşlı kadın pek şanslı demesine rağmen şamanımızın bu kadar şanssız olması, e, artık bu, bu karakterimize bir şey deneyemeyeceğimizin anlamına geliyor olabilir sanırım. E, yapacak bir şey yok. otuz iki level'da olduk abi, sandık aça aça yapacak bir şey yok. Pazarımıza ekleriz artık bu itemleri de, devam edelim farmımıza. Şöyle hazır çarımızı dizmeye başlamışken bir adı olsun abi. Şöyle genç kahramanlar silahımızı da alalım ki hem farm yapmamıza, e, yeltendirsin bizi. Hem de abi güzel güzel hasarımız artsın. İsterseniz hatta gidelim ikinci köyde bir beş on tane metin keselim. Hem hasarımızı görmüş oluruz. Hem de zırhımız sayesinde bakalım dayanabilecek miyiz? Bence gayet güzel bir zırh abi. İkinci köyün yolunu tutalım. İlk metnimizi bulduk. Hemen M iki kutsamamızı yakalım. Şuradan hatta kalanını ejderha yardımına full olarak verelim.
Ee, başka bir şeye gerek yok abi. Onu da yakmak istiyorum çünkü. Şöyle F birden de ejderha yardımımızı da yakalım abi. Bineğimize binelim. Otopotlarımız zaten ufaktan vardı. Hasarımız kaçmış? altı yüz, altı yüz elli, bin iki yüz de kritik civarı. Zaten biz ejderha yardımını perfect falan yaptığımızda ileriki zamanlarda full olarak kritik atarız diye düşünüyorum abi. E, metnimizi de keselim ama bayağı bir vuruyor slotlar. Temizleye temizleye ilerleriz. Problem yok. Hasarımız çok kötü değil. Bol bol slot çıkarıyoruz ve metinleri de kesebiliriz diye düşünüyorum. Ölebiliriz ama problem olmaz. Ben metni kestikten sonra geleyim bol bol metin keselim. Şöyle ilk metnimiz kırılıyor dostlar. Zaten nesne eldivenimiz vardı bildiğiniz üzere, yan karakterleri E T P karakteri bu karakterimizin. Beceri kitabımızı alalım. Kırmızı kurt ruhu gayet güzel. Şöyle on tane bir metin keselim sizlerle beraber. Ee, bari buradan şanslı olsun. Yani illa bir konuda şanslı olmasını gerektiğini düşünüyorum. İkinci metnimiz gene kıskançlık metni. Metnimiz kırıldı. Güzel abi. Beceri kitabımız neymiş? Şimşek pençesi. Bak gayet güzel bir B K mesela. Umarım metin konusunda şanslı olmaya devam ederiz. Taşımızı da alalım, yolumuza devam. Üçüncü metnimiz siyah metin, gayet de güzel patlattık abi. Sevdiğim metindir. Bir de B K alırsam çok daha güzel. E, hayalet vuruşu kötü, yapacak bir şey yok. Savuşturma taşı. Yüzbaşı gördüm, hemen daldım. Bir anda videoya girmek zorundayım çünkü bayağı güzel hasarımız var abi. Harbiden yani zırh bizi bayağı öne attı şu anda. Boyu kesmeyeceğim. E, bir tane bir anda kesesim geldi ama yeltenmeyelim abi. At görevi yapanlar vardır. Çünkü ben yaparken kesenlere gerçekten sinir oluyordum zamanında. Kesmeyelim abi. Ya şaman farmı ayrı bir zevkli. İki tane kutsamanı atıyorsun. Hem az damage yiyorsun hem de ileride tabii ki de full kritik atıyorsun. Mis gibi karakter. Skill'leriyle de güçlü. Şamanımıza da bol bol ilerleyeceğiz. C P'yi şimdilik fullüyorum. İkinci olarak muhtemelen şamana Dex'i fulllerim arkadaşlar. Dex daha iyi hasarımızı arttırır diye düşünmekteyim. Tüm skill'lerimiz S T R, ejderha darbesi Dex'le güçleniyormuş. Şimdilik ben ikinci statüme vermeyeyim. Zaten çok fazla puanımız yok. Beceri kitabımız karanlık taşmış. Ee, çok fazla anlayanlar varsa hem farm hem V S yapmak istiyorum. Hangi statüye vermekle devam etmeliyim? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bu arada harbiden yaşlı kadın olayı doğruymuş. C H attığımda ekrana şurada bir yazı geçiyor ya normalde. Yang patlatma mı düşürme oranınız mı yüzde on arttırıldı yazıyordu. Yani yaşlı kadın bize pek şanslı dediği için yang düşürme oranımız yüzde on artmış. Harbiden arkadaşın dediği bilgi doğruymuş. Zaten ben inanmıştım, doğru olduğunu düşünüyordum. Öyle bir bilgi yalan olamaz yani. Ama şu anda garantilemiş olduk yani. Yaşlı kadının normal şanslarla hiç bilgisi yokmuş. Sadece yang düşürme, yang patlatma muhabbetiyle bilgisi varmış. Onu da görmüş oldum abi az önce. Beşinci metnimiz gene siyah metin, patlıyor şu anda. B K'mız var mı? Gayet güzel oğlum. Hızlı saldırı kötü maalesef. B K, e, taşımızı alalım. Yolumuza devam edelim. E, ilk başta düşürdüğümüz altı zekalı çan hala envanterimizde duruyor. sekiz zekalı da bir yelpazemiz var. Muhtemelen onu kullanırım depomdaki. Bunu da bir arkadaşa hediye ederim. Ya da Pazarımıza ekleriz diye düşünüyorum. Yakında on iki zekalı hem Suram için hem şamanımız için set dizeceğiz ama şu anda bir e, biraz daha güçlenmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Az sonra bu arada e, Suramızın skillini perfect yapmaya çalışacağım. Kıskançlık metni keserken yere dolunay düştü. Muhtemelen yabani okçulardan düşmüştür. Hemen yerden alalım abi, ismi gitmesin. Okçular şimdilik bize maalesef biraz fazla hasar vuruyor. Neymiş ortalaması? Eksi on üç, yapacak bir şey yok abi. Ne vurdu bana az önce anlamadım. Neyse problem yok. Metnimizi keselim. Garip garip olaylar olabiliyor bazen. Kıskançlık metnimiz de kırıldı. Güzel. Beceri kitabımız neymiş? üç yönlü kesme. Taşımız büyü bozma taşı. Başka da bir şey yok. Yedinci metnimiz karanlık metinde patladı. Buradaki beceri kitabımız yaşama isteğiymiş. Maalesef bu da kötü abi. Metinler konusunda da çok şanslı ilerlediğimiz söylenemez. En azından şuradan bir ejderha yardım falan alırsak da en azından diyorum çünkü bayağı bir şansını artık şey yapması lazım, göstermesi lazım. Yoksa sıkıntı. Siyah hatta bineği kesiyorken söyleyeyim, yakında bu karakterimize de muhtemelen bir tane domuz alırız arkadaşlar. yirmi canavarla vurmaya devam ederiz metinlere. Suramızda da on beş saate falan kaldı manımızın. Onu da muhtemelen ya yirmi günlük ya da yedi günlük bir domuz alıp yansıtırım diye düşünüyorum. Ee, boşa gitmesin abi süresi. Ee, ufacık böyle bir iki saat falan kalınca domuza yansıtıp orada değerlendiririz derken ilk ölüşümüzü karanlık metni yapmayalım abi. Uzaklaşalım. Okçular biraz nedense fazla vuruyor. Anlamadım orayı. Öldük mü lan gene de? Kaça kaça ölmeden keseceğim metni. Güzelce ölmeden sekizinci metnimizde karanlık metni patlattık. Hız taşı artı iki güzel, artı dört falan düşürürsek zırhımıza deneriz. Düşüremezsek de alırız. Öfke beceri kitabıymış, okey. dokuzuncu metnimiz gene karanlık metni yok oldu. Beceri kitabımız tekrarlanan atış. Değerli taş parçalarını falan toplayalım. Güzel para, canavar taşı artı iki. Şu anda hem beyaz yeminli general, bunun içinden ne atıyor bilmiyorum. Hem vahşi okçu hem de metin yan yana. Oğlum nereye gidiyorsun be oğlum ya? Bari gel vahşi okçu seni keselim. Onun içinden zaten çok bir şey atmıyor ama gene de ben onu az sonra bulup keserim abi, hiç problem yok. Vahşi okçudan da bir şey atmadı. Metinden atsın bari. onuncu metnimizin de sonuna geldik. B K'mızı alalım, neymiş? Dehşet B K. Şimdilik bu kadar şaman farmı yeter arkadaşlar. Gelin suramızın skillini geliştirmeye devam edelim sizlerle beraber. Ruh taşını ben zaten aynen okumuştum. Kötü ruhla beraber devam edelim okumaya. Ee, muhtemelen derecemiz eksilere düşecektir. Hatta içeriye gidelim, orada okuyalım. Ee, zen fasulyesi satın alıp devam edeceğim. Paramız şu anda yok ama şamandan alırız abi. Problem yok. Kötü ruhu okuduk abi. Devam edelim. Ee, ilk umarım geçer. Hızlı hızlı olmasını istiyorum. Olmuyor ama e, bir istektir yani içimden. Hadi oğlum. Maalesef gene hata. Agresife düşmediğim için bir tane daha denemek istiyorum. Gayet güzel. Agresifiz. Agresiften sonra sıfırlamadan denemeyeceğim. E, çünkü yaparsak iki x derecemiz azalıyor arkadaşlar. Bayağı sıkıntıya gireriz maalesef. Zen alıp geleyim. Şöyle on üçten edindim arkadaşlar. Sağ tıkımızla hemen bir e, derecemizi sıfırlayalım abi. Gayet güzel. Okumaya devam edeceğiz. Kötü ruhumuz yetmezse alırız ama e, yetmeze hemen ayarlamayalım kafamızı. Aa, bol bol da zen yiyor. on üç tane kesinlikle bize yetmeyecek. Yapacak bir şey yok. Bir Grand dokuz ol bari. Maalesef olmadı.
Zen kötü ruh, zen kötü ruh. Biraz paramız gidecek ama yapacak bir şey yok. Dostlar boldan boldan malzeme aldım. Artık perfect yapmak istiyorum. Boldan dedim ama zen fasulye gene yetmeyebilir. Biraz para harcadık, yapacak bir şey yok. Arta kalırsa zaten kendimiz gider satarız. Bir problem olmaz. Gene derecemi sıfırlayıp tekrar tekrar deneyeceğim. Oğlum hadi normal. Lütfen beni, beni üzme ya. Beni yorma lütfen ya. Zaten çok fazla bak zene falan para veriyoruz. Kötü ruh kovma. Her şey burada çok para. Yanma be. Boldan boldan yanmaya devam ediyorsun. Hadi oğlum G dokuz cansın bir tanesin. Hileli olduk. Yapacak bir şey yok. Daha G dokuzuz. G onu var. G, e, P'si var yani bunun. Hadi oğlum bir tane dümdüz geç. Adamsın lan sen. G ona direkt geçti. P'ye de bir tane geçerse çok güzel olur. Yandığı senaryoda bile beş altı taneden fazla zaman yiyor zaten. E, bu da bize bayağı bir para masraf oluyor abi. Yapacak bir şey yok. Hadi oğlum tek de geç. Maalesef geçmedi. Üstümüzdeki zen yeterse var ya beni çok mutlu eder ya. Hadi oğlum. Yandı bir daha. Son olarak ah be sıfırlasana kankam be dereceyi. Maalesef yüz otuz derecede olsa zen basmak zorundayım. Şimdi gidip on bin, e, falan dereceyle uğraşamam. Biraz daha zen alayım geleyim. Biraz daha zen aldım geldim. Paramız iyice sıkıntıya düşmeye başladı. Hadi geçmesi lazım artık. Oğlum yap, yanlış yaptım ya. Gittim o kadar uğraşmayayım diye dereceyi sıfırlamadım abi. İyice aklım gitti. Lütfen geç de bizi yorma be. Vallahi aklım gidiyor şu saatlerde. E, çok böyle para parayı çarçur etme saatleri yani tam. Hadi oğlum. Maalesef gene geçmedi. Oğlum geç lan lütfen hadi be. Hadi oğlum. Maalesef son deneme hakkımız olacak muhtemelen. Gene gidip zen almak zorunda kalacak. Kanka geç. Bak başka bir şey istemiyorum şu anda ya. Perfect Master'ı görelim. Güzel güzel mutlu ayrılalım. Maalesef. yirmi iki tane daha zen aldım geldim. Ee, gerçekten çok para oldu. üç tane de kötü ruh kovmamız kalmış. Zenleri okuyalım abi. Hata yapmayalım. Zaten bir tane eksikmiş. Bastım. Maalesef gene hata dedi. Son iki tane kötü ruh kovmamız. Bayağıdır yanıyorsun oğlum. Bu sefer geçeceksin. İşte bu sefer geçeceksin. Bayağıdır yanıyorsun. dört yüz altmış civarı bir S T R vardı. dört yüz kırk mıydı hatırlamıyorum. beş yüz beş alıyoruz şu anda. Zekalı bir itemimiz yok. Yakında zekalı itemleri tamamlarız. Şu anda enerjim bitti. Neden? Çünkü bayağı para harcadık abi. Gerçekten çok para harcadık. beş fonu falan geçti maalesef perfect yapacağız diye. Yani neden yaptım? Acelesi yoktu biliyorum. Zodiac'ı bıraksaydım falan daha e, az sürerdi veya örümcek zindanda falan derece kasıyoruz ama yani çok fazla yorumlar kısmında isteyen oldu. Ben de yapmak istedim abi. Doğru söylüyorsunuz. Bekletmenin de bir anlamı yok. Gene de mutluyum ama hiç problem yok abi. Giden para olsun, mutluluk bizde kalsın. Hiç sıkıntı yok. Kalan zenimizi, kötü ruhumuzu falan hepsini pazara eklemeye devam ederiz. Artık büyülü zırhımızı ve dehşetimizi geliştirmeye başlarız. Çok para harcamadan ufak ufak geliştiririz. Artık hiçbir şeyimiz kalmadı. Şamanımızı da ufaktan metin kesecek dereceye getirdik. Ee, Perfect Master keskinliğimizi de yaptık. Artık full artı full Mitsi Yakut'a rush atabiliriz. Ee, umarım yakında alırız parasını biriktirip diyelim.
Dostlarım buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için beğeni atıp kanalıma abone olsanız gerçekten çok büyük destek sağlamış olursunuz. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim destekleriniz için. İsterseniz burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bol bol gelişmeler sağladık. Paramızı hızla kasmaya devam ediyoruz. Artık zaten keskinliğimiz perfect. Şöyle son kez de yakalım. Artık tek hedefimiz Mits Yakut arkadaşlar. Mat ya da parlak alacağım. Piyasayı araştırıp onun kararını veririm. Sadece onun için para kasmaya devam ediyoruz. Ee, şamanımıza da başladık. Yeni yeni itemler de edindik. Şimdilik bu videomuzun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.